Pınar Hanım, bence siz bu fırsatı başka bir yerde arayın.
Siz istemeseniz de sizi bu evde yürürken görene kadar hiçbir yere gitmeyeceğim.
Artık ben bundan sonra sadece kızımın babası olarak hayatıma devam edeceğim.
Ona tek psikolojik destek düşmanlarının karşısında tekrar ayakta durmaktır.
Ben bu kadar çakalla tek başıma baş edemem. Bana bir aslan lazım.
Hızır'la Doğan'ı bu gece kuşuna ihale edin. İçeride işleri bitirilsin. İlyas konusu İshak'ta.
Abim şu an içeride. Verdiği sözlerde onunla birlikte tutuklu.
Sen de bizim hasımımızsın, Façalılar da.
Sıradaki adam İlyas amcam.
Herkesi öldüreceğim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.